Selamün aleyküm sevgili kardeşlerim. Bu videomuzda sizlere İslam'ın bize öğrettiği üç güzel duygudan bahsedeceğiz. Bu duygular, sabır, uhuvvet ve tevekkül. Bu duyguları nasıl kazanacağımızı ve hayatımızda nasıl uygulayacağımızı Risale-i Nur Külliyatından alacağımız örneklerle anlatacağız. Hazırsanız başlayalım. Sabır, nefsin haram olan isteklerine karşı dayanması, faydasız şeylere karşı kendisini müdafaaya güç yetirebilmesidir. Sabır, insanın hem kendisi hem de çevresi için hayırlı bir insan olmasını sağlar. Sabır, Allah'ın rızasını kazanmanın ve onun rahmetine nail olmanın anahtarıdır. Risale-i Nur Külliyatında sabır için şöyle bir sınıflandırma yapılır: sen üç sabır ile mükellefsin, birisi taat üstünde sabırdır. Birisi, masiyetten sabırdır. Diğeri, musibete karşı sabırdır. Sözler. Taat üstünde sabır, insanın salih amel konusunda usanç duymaması, nefsinin bütün itirazlarına, şeytanın bütün oyunlarına karşı taviz vermeden daima ilerlemesidir. Bu sabır, insanın Allah'ın emirlerine itaat etmesini ve ibadetlerini yerine getirmesini sağlar. Masiyetten sabır, günah işlememeye sabretmek demektir. İnsanı kötülüğe teşvik eden nefsinden, günahlarla kaynaşmış toplum hayatına kadar nice düşmanlara karşı yılmadan çarpışmak ve bütün engelleri aşmakta azminden bir şey kaybetmemek sabrın ikinci koludur. Bu sabır, insanın Allah'ın yasaklarından kaçınmasını ve nefsini terbiye etmesini sağlar. Musibete karşı sabır ise, insanı bir imtihan sorusu olarak yoklayan ve onun manevi terakkisinde büyük rol oynayacak olan hastalıklara, musibetlere, kıtlıklara, yokluklara, ölümlere, ayrılıklara karşı sabır göstermektir. Bu sabır, insan iradesinin Allah'a tevekkül etme, ondan yardım dileme ve onun takdirine razı olma vadisinde verdiği büyük bir mücadeledir. Bu sabır, insanın Allah'ın rahmetine güvenmesini ve onun hikmetine rıza göstermesini sağlar. Sabrın önemini anlamak için Kur'an'dan ve Peygamberimizden S A V birkaç örnek verelim. Kur'an'da Allah şöyle buyuruyor: Ey iman edenler! Sabrederek ve namaz kılarak Allah'tan yardım dileyin. Şüphesiz Allah sabredenlerle beraberdir. Bakara yüz elli üç. Peygamberimiz S A V de şöyle buyuruyor, kim sabrederse Allah ona sabrı verir. Hiç kimseye verilen bir nimet sabirden daha hayırlı ve geniş değildir. Buhari. Bu ayet ve hadislerden anlıyoruz ki sabır, Allah'ın bizden istediği ve bize yardım edeceği bir erdemdir. Sabrı kazanan kimse hem dünya hem de ahiret saadetine erer.
Peki biz nasıl sabrı kazanabiliriz? Bunun için yapmamız gereken şeyler şunlardır. Allah'a güvenmek ve ona dayanmak. Allah'ın emir ve yasaklarına uymak. Allah'ın rızasını esas almak. Allah'ın takdirine razı olmak. Allah'tan yardım dilemek ve dua etmek. Sebeplere riayet etmek ve gayret göstermek. Sabırlı olanlara özenmek ve onlardan öğrenmek. Bu şekilde sabrı kazanmaya çalışırsak, Allah'ın izniyle başarılı oluruz. Sabrın güzelliğini ve faydasını hayatımızda görürüz. Uhuvvet ise, İslam kardeşliği anlamına gelir. Müslümanlar arasında sevgi, saygı, yardımlaşma ve dayanışma ruhunu ifade eder. Uhuvvetin temeli imandır. İman edenler birbirlerinin kardeşidirler. Uhuvvetin gereği ise birbirlerine iyilik etmek, kötülükten sakındırmak, haklarını gözetmek ve zulümlere karşı korumak, İnsanın hem kendisi hem de çevresi için hayırlı bir insan olmasını sağlar. Uhuvvet, toplumun huzur ve barışını korur. Uhuvvet, Müslümanların birlik ve beraberliğini güçlendirir. Risale-i Nur külliyatında uhuvvet şöyle anlatılır, uhuvveti İslamiye ise, iman-ı tahkikinin neticesi olan ihlas ile olur. İhlas ise, ancak hakikati Kur'aniye ile kazanılır.
Tevekkül.
Lemalar ise, Allah'a güvenmek ve ona dayanmak demektir. Tevekkül eden kimse, her işinde Allah'ın yardımına sığınır, onun rızasını esas alır ve onun takdirine razı olur. Tevekkül eden kimse aynı zamanda sebeplere riayet eder, yani yapması gereken gayreti gösterir. Tevekkül eden kimse için Allah yeterlidir. Tevekkül, insanın hem kendisi hem de çevresi için hayırlı bir insan olmasını sağlar. Tevekkül, insanın sıkıntılara karşı sabretmesini ve çözüm aramasını kolaylaştırır. Tevekkül, insanın Allah'a olan bağlılığını ve sevgisini artırır. Risale-i Nur külliyatında tevekkül şöyle tarif edilir, tevekkül, Cenab-ı Hakk'ın rahmetine güvenip dayanmak ve onun hikmetine rıza göstermektir. Lemalar. Tevekkülün şartlarından biri, Allah'ın isim ve sıfatlarını bilmek ve tanımaktır. Allah'ın her şeye kadir olduğunu, her şeyi bilip gördüğünü, her şeyi hayır ve hikmetle yaptığını bilmek, insanın tevekkülünü artırır.